Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2023 videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere Türk futbolunda yabancı kuralını kaldırdık ve altyapıları Türkiye Süper Lig ve altındaki TFF 1. Lig için 20 seviyelerine getirdik. Türkiye'nin altyapı ağını da 200 seviyelerine getirdim. En üst seviyeye getirdim. Bakalım 20 sezonluk dönemde ne olacak? Ama video detaylarına geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, mikrofon ayarlayamadım. Ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız memnun olurum diyelim ve videomuza başlayalım. Şimdi Türk futbolunda bildiğiniz üzere kadroda 17 tane yabancı oyuncu ve maç kadrosunda 14 tane yabancı bulundurulabiliyor. Burada tabii bunu silmeyi unutmuşum ama etkisi olmuyor. Ardından ben ne yaptım düşündüm, dedim ki bu yabancıları birden silersem yabancı kuralını takımlar çok zorlanacak. Onun için kademeli kademeli 4 sezon içinde silmeyi uygun buldum. Hazır zaten 20 sezonluk bir simulate'imiz var. Yabancı uyruklu kadrodaki yabancı uyruklu oyuncu sayısı ilkten 10'a düşüyor 23-24'te. Kadrodaki yabancı uyruklu oyuncu sayısı 24-25'te 5'e, sonra 1'e ve en son 0'a düşüyor. 0 olarak devam ediyor. Maç kadrosundaki yabancı oyuncu ilk önce 7'ye düşüyor, sonra 3'e düşüyor, sonra 1'e düşüyor ve sonra 0'a düşüyor. Yavaş yavaş bunu da siliyoruz Football Manager 2023'te. Bakalım ne olacak? İlk sezon sonunu direkt bakacağım. Sonra 5, 10, 15, 20 şeklinde gideceğiz. Bakalım neler olmuş. Evet, şu anda ilk sezonun sonundaki ekran karşımızda 1 Haziran 2023 Boluspor'un Süper Lig'e yükseldiğini gösteren bir tablo var önümüzde. Şöyle bir Süper Lig'e bakalım. Süper Lig'de Galatasaray şampiyon olmuş son yabancılarıyla belki de Maxi Gomez'in gol kralı olduğunu, Mauro Icardi'nin ikinci, Haji Wright'ın üçüncü, asist krallığında Oliveira, Muammer Sarıkaya ve Edin Vişka'nın olduğunu görüntülüyorum bu dönemde. Lig daha tamamlanmamış gibi duruyor. Son haftaya girerken Galatasaray'ın şampiyonluğu zaten garanti gibi durmakta. Şöyle bir milli takımın yapısına bakalım. Alt milli takımlara herhangi bir new gen oyuncu gelmiş mi yeni? Şu an için zaten milli takımın potansiyel yetenek olarak en iyi oyuncusu Çağlar Söyüncü ve Uğurcan Çakır ikilisi olarak gözüküyor. Tabii bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi U19, 20, 21 tarzında yerler. Burada yeni oyuncular çok dahil olmamış gibi gözüküyor birinci sezonda. Zaten New Gen oyuncularda fazla yok kadroda gördüğünüz üzere. Sadece burada ben Osman Tatan'ı Eyüpspor'dan görüntülüyorum. Onun dışındakiler aşağıda yer alan oyuncular gibi duruyor. Yani birinci sezonda herhangi bir etkisi yok bu New Gen'lerin oyuna. Onun için daha etkili noktayı görmek adına yabancı sınırının başladığı 26-27 sezonun sonuna gidelim. Bakalım 5. sezon sonunda durumlar ne olmuş? Türk futbolu yabancısız bir şekilde hayatına nasıl devam edecek? Zaten şurada da göstereyim. Yabancı kuralı değil, kuralları göstereyim. Bakın burada diyor ki en fazla bir yerli kaleci falan filan, kadro devam ediyor. Önümüzdeki sezona baktığımızda Burada maç kadrosunda 14 yabancı bulunabilir şey yapmayın. Bu çakıştığı için ikisi alttakini kabul ediyor. Yani bunu silmeyi unutmuşum aslında ama kontrollerim sonucunda yabancı transfer etmediklerini gördüm ve demek ki çalışıyor. Çalışan kodu bozmaya da gerek yok olduğunu düşündüm ve devam ettim. Hemen 5. sezon sonuna gidelim. Bakalım Türk futbolu yabancı kuralı olduğunda, yani yabancı sınırlaması olduğunda nasıl bir performans sergilemiş 5 sezonluk dönemde. Evet, 5. sezonun ardından Türkiye milli takımının dünya sıralamasında 30. sıraya kadar yükseldiğini görüntülüyorum. Süper Lig'e baktığımda gol krallığı sıralamasındaki oyuncuların tamamı Türk olarak gözüküyor. Takımlar yavaş yavaş yabancı oyuncuları salmışlar. Türkiye Süper Ligi dünya sıralamasında 9. sıraya kadar yükselmeyi başarmış ve bu dönemde Galatasaray'ın 1, Trabzonspor'un 3 şampiyonluğu olmuş gibi gözüküyor dostlar. Şöyle bir milli takıma bakacağım yine. Milli takımın yapısına bakacağım. Yetenek puanlarını sıralayacağım. Bakın daha önce de videoda değil Twitter'da paylaşmış olduğum Muzaffer Demir bu videomuzun ilk mamullerinden diyebilirim. 156 yetenek puanı ve Trabzonspor'da harika bir kariyere imza atıyor. O da muhtemelen sonradan transfer oluyor zaten. Onun dışında yukarılarda Niyazi Şen var. Bakın Niyazi Şen de Fenerbahçe'den çıkmış. Yok, daha doğrusu Tuzla'dan çıkmış. Ankara Gücü ve Fenerbahçe'ye gelmiş en son sezonda. Çağlar var onun dışında, aşağılara indikçe daha iyi Nivgenler mevcut değil gibi gözüküyor. U23'e ve 21'e de bakalım istiyorum. U21 takımında Deniz Değirmenci isimli bir Nivgen oyuncu var. O da santrafor oynuyor. Hatay Spor'da şu an için. Hatay altyapısından çıkmış ve Giresun'dan çıkan Bahadır Kulak yine burada stoper oyuncusu. Türk futbolu yavaş yavaş yukarılara doğru evrilmeye başlamış bu 5 sezonluk dönemde. Avrupa kupalarına ve diğer noktalara en sonunda bakacağım. 20. sezonun sonunda. Bakın 20 sezon sonunda yabancı sınırı doğrultusunda Türk futbolu nerelerde? Türk futbolundaki yabancı sınırını da şöyle göstereyim sizlere hemen. Bakın ne diyor? 0 yabancı bulundurulabilir. Bir yerli kaleci bulundurulması gerekiyor. Transfer döneminde yabancı oyuncu en fazla 1, en fazla 0 çakışmış bunlar ama en fazla 0 olarak düzenleniyor. Önümüzdeki sezona baktığımızda yabancı oyuncu 6 oyuncu kiralanabilir diyor ama böyle bir durum söz konusu değil. Bakayım var mı öyle bir kiralama durumu? Yabancı oyuncu var mı takımlarda? Yani Mustafa Muhammed kalmış. O da kiralık olarak tabii göndermişler. Kadrodan çıkaramadıkları için. Onun dışında yabancı uyruklu Deniz Undav çift pasaportlu olduğu için, Beknas çift pasaportlu olduğu için oynayabilmiş büyük ihtimalle. Fenerbahçe'ye bakayım aynı şekilde. Fenerbahçe'de evet herhangi bir Türk oyuncu dışında kimse oynamıyor. Genel olarak Türk oyuncular değerlenmiş konumda. Hemen 10. sezonun sonuna gidelim bakalım 10 sezonluk dönemde Türk futbolu ve alttan çıkan Nivgenler altyapının en iyi olduğu seviyelerde neler yapmışlar. Evet, 2032 yılına geldiğimizde Rafa Benitez'in Türkiye milli takımının teknik adamı olduğunu, Muzaffer Demir'in Newcastle'da Türkiye'nin en iyi oyuncusu olduğunu, onunla birlikte Taha Yıldız isimli bir Nivgen oyuncu da söz konusu. Taha Yıldız da Real Madrid'de oynuyor şu an için. Trabzon altyapısından çıkmış ve 169 yetenek puanıyla Real Madrid seviyelerine yükselmeyi başarmış. Muzaffer Demir'e de baktığımızda o da en sonki noktadan sonra Trabzon'dan Newcastle'a transfer olmuş. O da Newcastle'da fena olmayan bir performans sergiliyor yeteneğine göre. Onun dışında milli takımın potansiyel yetenek olarak en tepedeki oyuncusu Enver Kaya isimli bir santrafor oyuncusu. O da Kasımpaşa'dan çıkıp bedelsiz olarak Arsenal'a transfer olmuş. Halil Eskihellaç'a bakıyorum. Mustafa Eskihellaç'ın akrabası herhalde. Yani bu fiziksel özellikler ne babacım ya? Böyle inanılmaz bir Newgen çıkışı falan. Fenerbahçe altyapısından çıkmış, Manisa altyapısından çıkmış Fenerbahçe ve Bayern Münih yapmış oradan. Yani gerçekten inanılmaz oyuncular. Ramazan Demir var. Türkiye milli takımı bu Newgen oyuncularla nasıl başarılı olamıyor? Porto'ya 20.5'a satmış Galatasaray. Onun dışında Arda Güler de bu dönemde gelişmiş. Al Hilal'e gitmiş o da. Onur Güzel. Yani genel anlamda Newgen ağırlıklı bir kadro yapısı söz konusu Türkiye Süper Ligi'ndeki takımlarda. En son Trabzon'un şampiyonluğundan sonra Galatasaray'ın şampiyonluğu, 2 sezon Trabzon şampiyonluğu ve son 3 sezonda Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu görüntülüyorum. Gol kralı Doğacan İpekoğlu olmuş. O da Samsun'un önemli isimlerinden bir tanesi gibi gözüküyor. 114 yetenek puanında olmasına rağmen ligde gol krallığını almış. Ali Akman ve Yusuf Barasi devam ederken Fahrettin Karatepe özür dilerim, Fenerbahçe'nin asist kralı olmuş. O da büyük ihtimalle Avrupa'nın yolunu tutacak ileriki senelerde, yani 15. sezonda. Türkiye Süper Ligi'nin yapısına baktığımızda Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor ve Başakşehir'in ilk 5 sırada yer aldığını görüntüleyebiliyorum. Avrupa Kupalarında mutlaka, mutlaka başarılı olacaktır Türkiye milli takımı ve diğer takımlarımız. Türkiye Süper Ligi 8. sıraya kadar yükselmiş ama 9'a geri düşmüşler bu sezon itibariyle. Bakalım 15. sezonun noktasına geldiğimizde Türkiye milli takımı ve Türkiye Süper Ligi yabancı kuralı olmasına rağmen nasıl bir başarılı dönem yaşayacak, bunu görüntüleyelim. Evet dostlar, 31 Mayıs 2037'deyiz. Solbakken takımın teknik adamı olarak gözüküyor. Türkiye milli takımı dünya sıralamasında 16. sıraya kadar yükselmeyi başarmış. Muzaffer Demir zaten bildiğiniz bir oyuncuydu. O da Newcastle'dan 127 milyon euro karşılığında Manchester City'ye. Ömer Şengün görüyorsunuz arkadaşlar. O da Göztepe altyapısından Amerika Fenerbahçe derken Liverpool'a 32,5'a satılmış. O da iyi performans. Halil Eskihellaç'ı zaten görmüştük. O da Bayern Münih'ten Newcastle ardından Barcelona yapmış. Taha Yıldız'ı biliyorduk zaten. Taha Yıldız 29 yaşına gelmiş. O da Real Madrid'de kariyerine devam ediyor ve attığı goller inanılmaz arkadaşlar. Senelik 25 golleri. Oğulkan Şenses burada yer alıyor. Oğulkan Şenses'e baktığımda o da Eyüp altyapısından çıkıp Fenerbahçe sonra Tottenham yapan bir isim.
Yetenek puanlarına bakacağız. Salih Doğan Paris Saint Germain'de Adana Demir'den çıkmış. Galatasaray, Atletico Madrid, Paris Saint Germain yapmış yetenek puanına bak. O da 176 yetenek puanına ulaşması beklenen 166 yetenek puanlı bir oyuncu Adana'dan çıkmış. Gerçekten iyi seviyelerdeyiz. Onunla birlikte tabii altyapıyı yükselttiğimiz için Türkiye milli takımda iyi pozisyonlara geldi. Potansiyel olarak Altan Kargın isimli bir oyuncu var. 160 yetenek puanında. O da Bolu'dan çıkmış, Trabzon yapmış falan filan. Enver'e bakmıştık, Evren'e bakmıştık zaten. Onun dışında yani gerçekten çok iyi bir kadro yapısı oldu Türkiye milli takımında. Arda Güler hala devam ediyor bu arada kariyerine. Türkiye milli takımı iyi seviyelerde gözüküyor. Şöyle bir Fenerbahçe'ye bakayım. Bakın Fenerbahçe'de herhangi bir yabancı oyuncu olmadığını görüntüleyelim. Tamamen Türk kaynaklarıyla dönen bir sezon diyebilirim. Yetenek puanı tabii en iyi oyuncu 144 yetenek puanında ama yine genel manada gayet iyi. Volkan Demirel'i getirmiş Fenerbahçe takımın başına. Türkiye milli takımı da bu dönemde yükselişte. Fikstür olarak bakalım hatta bu zamana kadar neler olmuş. Türkiye milli takımında Avrupa Şampiyonası elemeleri, Avrupa Şampiyonası'nda yokuz. Dünya Kupası elemeleri, Dünya Kupası'nda varız ama Arjantin'e elenmişiz. 28 Avrupa Şampiyonası Danimarka'ya eleniyoruz. 30 Dünya Kupası'nda Hollanda'ya elenerek kupaya veda etmişiz. 32'de çeyrek final yapmışız. Fransa burada bizi elemiş. 34'te Dünya Kupası 3. turda İtalya. 36'da ikinci tur burada Belçika'ya eleniyoruz. Onun dışında 38 devam ediyor şu an için. Aslında öyle dünya sıralamasında 16. olacak bir durumumuz yok ama iyi bir performans sergilemesini bekliyoruz artık milli takımın son 5 sezonluk dönemde. Bakalım 2042 senesi itibariyle Türkiye Süper Ligi, Türkiye milli takımı ve Türkiye Ligi'ndeki takımlar Avrupa'da neler yapmışlar bunu görüntüleyelim. Evet, Türkiye milli takımı dünya sıralamasında 9. sıraya yükselmiş. 20 sezonluk dönemde biraz daha ileriye gitsek bayağı iyi olacaktı. Fatih Tekke milli takımın başında, Evren Karataş ve Sefa Özcan Türkiye milli takımının kaptanları. Sefa Özcan'ın profili de bu şekilde 160 yetenek puanında. Zaten Yusuf Yılmaz da bu arada Türkiye milli takımının en iyi oyuncusu olarak gözükmekte. O da 24 yaşında, Göztepe altyapısı ve tabi burada satılan oyuncular sayesinde takımların ekonomileri de iyi anlamda düzelmiş. Emre Yüce Manchester City'de forma giyiyor. Rize Spor altyapısı ardından Galatasaray'a gidiyor. Yetenek puanı olarak 176 seviyelerinde. Yani biraz boostlayınca Türkiye Süper Ligi'ni bayağı iyi oldu. Bu arada Fenerbahçe'nin son 5 sezonluk şampiyonluğu, arada bir Alanya şampiyonluğu gelmiş. Bu arada Süper Lig'de her takım hemen hemen altyapısından çıkarttığı oyuncularla eşit seviyelere yükselmeyi başarmış. Türkiye milli takımı dünya sıralamasında 9. nasıl olmuş ona bakalım istiyorum. En son 2038 Dünya Kupası çeyrek finalinde Sırbistan'a eleniyoruz. Avrupa Şampiyonası çeyrek final yapmışız. 41'de Uluslar Ligi 3. Lig playoff'undayız ve son sezonda Dünya Kupası'nda Birleşik Arap Emirlikleri ve Gana grubundan çıkmaya mücadele edecek 20. sezonda Türkiye Süper Ligi. Şimdi şöyle bir Şampiyonlar Ligi ve diğer kupalara bakalım. Alabilen bir takımımız var mı diye.
Zor ama yine de elimizden geleni yapacağız. Avrupa Şampiyonlar Ligi diyelim. Genel bakış diyelim. Geçmiş kazananlar diyelim. Herhangi bir winner up'lık falan var mı diye. Muhtemelen yoktur zaten. 22'de başladığımız maceramızda yukarılara çıkıyorum. Herhangi bir takımımızı görüntülemiyorum. Finalde herhangi bir takımımız var mı? Yok. Avrupa Ligi'ne bakalım. Avrupa Ligi daha olası bir lig bizim için. Burada aşağılara doğru baktığımda 22 yukarıya çıkıyorum. Manchester United bolca almış bu kupayı. İkincilik sıralamasında herhangi bir takımımız var mı? İkincilik sıralamasında da herhangi bir takımımız yok maalesef ki. Konferans Ligi'ne bakalım. Konferans Ligi bizim için yine daha muhtemel bir kupa. Buralarda herhangi bir şampiyon takımımızı yine görüntüleyemiyorum. İkincilikte bir son sezonda Başakşehir ve burada Fenerbahçe West Ham'a karşı finale çıkmayı başarmış ama finalde maalesef ki alamamışlar bu kupaları. Bu da bizim adımıza üzücü bir nokta. Son sezonda Başakşehir Newcastle'a elenmiş. Newcastle'ın en golcü oyuncusu da kaderin cilvesidir ki Ramazan Demir isimli arkadaş olmuş. Onun da yetenek puanına baktığımızda 146 yetenek puanı ve Galatasaray altyapısından Porto, Newcastle şeklinde ilerleyen bir kariyeri var. Şöyle Türkiye milli takımına son bir kere daha bakalım ve sonra videonun sonuna gelelim. Yetenek puanları burada en yetenekli oyuncu Yusuf Yılmaz, zaten söylemiştim. Şöyle profilini de sizlere hızlıca göstereyim oyuncunun. Onun dışında Sefa Özcan var. Çınar Demir bu arada çok iyi oyuncu olmuş o da. Çınar Demir yetenek puanı olarak 176, daha kariyerinin ilerleme noktasında. Alihan Aksu var burada. Yani bu Türkiye milli takımını bize verseler burada FM'de gerçekten iyi başarılar sağlayabiliriz. Bu arada takılıyor bakın ya. Çok enteresan. Bak görüyor musunuz? Alihan Aksu'nun şöyle profilini göstereyim sizlere. Onun dışında Cebrail Ağaoğlu Bayern Münih'te. Borussia Dortmund bayağı oyuncu toplamış, Türk ağırlıklı. Gerçek oyuncu olarak kimse kalmamış 20 sezonluk dönemde. Burada yine en düşük oyuncu bile görüyorsunuz arkadaşlar. Sinan Kurnaz. Sinan Kurnaz da 136 yetenek puanında Fenerbahçe'ye adanmış bir hayat diyebilirim arkadaşlar. Evet dostlar, sizlerle bugün Türkiye Süper Ligi'nde yabancı kuralı koyduk ve Türkiye Ligi'nde yabancının sıfır olduğu bir database dosyasıyla inceleme yapmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Database dosyasını normalde üyelere özel paylaşıyorum ama siz de aşağıdaki linkten indirip oyununuza kısa süreli olarak ekleyebilirsiniz. Link siliniyor bir süre sonra. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatayım, eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.